Bodrum'da yapımı devam eden Gençlik Merkezi ile Kapalı Spor Salonu'nun peyzaj çalışması AK Parti ve M H P İlçe Teşkilatı tarafından gerçekleştirildi. Bugün düzenlenen etkinlikle alana fidanlar dikildi. AK Parti ve M H P İlçe Teşkilatı üyeleri tarafından Bitez ve Konacık Mahallesi sınırları içerisindeki Gençlik ve Spor Merkezi ve Kapalı Spor Salonu çevresine Bodrum'la özdeşleşen meyve ağaçları ve şifalı bitkiler dikildi. Öğleden sonra gerçekleşen etkinliğe Muğla İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak da katılarak fidan dikti. Etkinlikte basın mensuplarına konuşan AK Parti İlçe Başkanı Osman Gökmen şunları dile getirdi.
Şöyle biliyorsunuz, Gençlik Merkezi ve Kapalı Spor Salonu, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın yapmış olduğu bir tesisteyiz şu anda. Ee, bakanlığımızın yapmış olduğu bu tesiste e, çok da güzel peyzajlanacak diye duymuş olduğumuz ağaçlı e, alanlar belirlenmişti. Fakat biz Bodrum florasına uygun, Bodrum'un dokusuna, e, Bodrum'un geçmişten gelen bütün bitki ve e, bilhassa da meyve ağaçları, mandalina, portakal, harıp, e, mersin, buna benzer ağaçları dikecek olduğumuz bir etkinlik yaptık ve bütün peyzaj işini biz üstlendik teşkilat olarak, Cumhur İttifakı olarak ve bugün de bu dikimleri yapacağız. Ee, inşallah hayırlısı olur. Ee, çok güzel, ben size biraz bitkilerden bahsedeyim isterseniz. Mandalinamız, portakalımız, limonumuz, narımız, defne ağacımız, harup ağacımız, keçi boynuzu, ee, ona keza e, kekik ve adaçayı gibi bitkilerle çok güzel bir peyzajlama yapacağız. Buna benzer kamu binalarında da yine Bodrum'un dokusuna uygun, Bodrum'un geçmişine uygun, Bodrum'un florasına uygun buna benzer çalışmalara da Cumhur İttifakı olarak devam edeceğiz.
M H P Bodrum İlçe Başkanı Bahattin Kul da duygu ve düşüncelerini şu sözlerle aktardı.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, tabii devletimizin bu gibi yerlerde yapmış olduğu böyle yatırımlar hem bizlerin vatandaşa inmemizde, vatandaşa neleri yapıp neleri yapıp bu milletin hizmetine sunabileceğimiz noktasında önemli kriter ve ölçü olarak meydana çıkıyor. Bize tabii e, mevcut Cumhur İttifakı olarak bu tip yerlerin, bu tip organizasyonların bitimlerinde e, buralarda olmak, sizlerin aracılığıyla gerek diğer kendi aracılığımızla insanlara ulaşıp bunları ifade ediyor olmak bizi de mutlu ediyor, onur ediyor. Bu tip yatırımlar olduğu sürece biz burada Bodrum'da, Bodrum halkına, burada yaşayan insanlara e, devletin gücüyle nelerin yapılabileceğini, ne kadar doğru işlerin yapılabileceğini söyleyebilme ya da anlatabilme e, gücüne erişmiş ve anlatabilmiş olanakları kendimizde bulmaya başlıyoruz.